Na orospi.
Orospu mi dedi o?
Pal.
<laughs> Duydun mu?
Dakar Hasam.
Evet.
Dallar var. Burada da kan var.
Evet.
Dur. Bir muhabbet olmuş.
Ay. Hmm.
Ben geliyorum dostum.
Winjaharha.
Yaralarını iyileştirmek için burada durmak.
Ne oldu orada?
Bak. Yaralanmış biri.
Kim o?
Bilmiyorum, bizden biri. Venjalardan biri yaralanmış. Demin kan vardı ya orada.
Hı hı.
Tamam. Karşıya zıplamışlar. Geçtik karşıya.
Orada bir şey var.
Fare. Şunu yaksam. Yakalım.
Bence de yok.
Birazdan sönecek ama yapacak bir şey yok. Burada bir şey var.
Tekrardan yap.
Yeri fare.
Fare fare. Her yerde fare var. Ay ne oldu? Su. Aa su var bak.
Evet de akıntıya doğru mu gidiyorum? Ne yapıyorum? Çok hızlı yüzüyor.
Dikkatli ol.
Ben bir şeyin sesini duyuyorum şu an.
Bana gelmiyorsun.
Karşıda biri var o. Karşıdaki kim?
O kim?
Dur, düşman bu. Bizden birini öldürmüş galiba.
Hii. Vay hain. Vay hain.
Hain var.
Hain var arkadaşlar. Ne oldu?
Şu an şey yapıyor. Kayıt alıyor. Evet.
Hii. Baba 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 baba.
Etini yiyor oğlum. Manyak lan bu kadın.
Aa seni gördü. Seni gördü.
Lan kaplan var arkanda.
Ay, ay tipe bak.
Gitti kaplana yem gitti. Kurtaracağız biz büyük ihtimalle onu. Oğlum kaplan da kaplan ya. Çekil.
Evet.
Ha tamam. Kaplan da bana kalır.
Hı. <laughs> Ölmüyor.
Ölür mü? Dev gibi o. Ya bu kaplan mamut avlıyor düşün.
O kız da orada saklansın.
Aslandan daha güçlü yapıya sahip.
<laughs>
Sanırım öyle olması lazım.
Ama oradan giremez o. Baba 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 haine bak.
Bu kadının şimdi olayını çözmek lazım asıl.
Hmm, hangi ordudan acaba?
Ta takip etmek sen. Devamını okuyamadım, dur göremedim.
Sen onu kur- kurtardın şu anda. Onun sana düşman değil de yani dost olması lazım.
Oros yurdu. Memlekete geldik.
Onların mı?
Yok bizim.
Hmm. Film gibi izledim temin yemin ediyorum. <laughs> Bu ne yapıyor lan?
Oğlum saçını şey yapmış.
Abla ne yapıyorsun?
Kincha.
Sen Venci olmak ama Oros'tan olmamak.
Na orospi.
Orospu mi dedi o?
<laughs>
<laughs> Duydun mu?
Evet.
Saila.
Sayla, adı Sayla'ymış. Oğlum kulaklar ne öyle? Kaplan mağarasında ölüm riski olmak.
Tigri udanda.
Kaplan udamı almak.
Hı.
Bende barınak olmak, yemek olmak, gel sen.
Pardon.
Geleyim.
Gel.
Guama.
Hemen.
Kulaklarla ne yapıyor acaba, onu merak ettim.
Guama.
Kulak yiyor herhalde fantezi. <laughs> The Walking Dead'e gitti olay. Hmm. Ne bu zombi mi?
Kulak seviyorum ben.
Kulak.
Özellikle kolye yapmayı seviyorum.
<laughs> Bildiğin The Walking Dead işte.
Udamlar Udamlar dostlarının öldürdüğünü fark eder. Okuyamadım ya. F'ye basıyordu. İziyle güneşi ateşiyle kavrulan korkunç savaşçı Batari tarafından yönetilir.
Hmm.
Oros'taki hayvanlar pek çok yeteneğe sahiptirler. Yani buradaki Oros.
<laughs>
Oğlum memleketim ne güzel ya valla. Oros diye yazılıyor, şey diye okunuyor.
Ada.
Tövbe tövbe. Ne veriyor sana?
Biz onu kurtardık ya.
Ye ye al ye diyor.
Ondan bahşiş veriyor.
Hı.
Sadaka veriyordu.
<laughs> Ye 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 babam ye. Hayırdır?
Oo. Değişik bir desen var duvarda, gördün mü? Lider galiba bu.
Nerede?
Diğer Vencalar nerede?
Nerede? Hakkın rahmetine kavuştu kardeşim. Sen onları getir.
Udam lideri Vence yurdunu yok etmek.
Udam shaja.
Udam liderini şey yapacak. O büyük ihtimal Udam lideri.
Winjadamsha. Hugujarra.
Aynen, ona vurduğuna göre karanlık bir şeyle savaşacağız
Hı.
Udam.
biz. Udam çok Vence öldürmek.
Pai huwinja huguana.
Şimdi tüm Venceler yalnız yürümek, Oros'ta
Ne oluyor lan?
Winja kaiwa guash.
yurt edinememek. Ya bak bizim olay Oros'tan bizi şey yapıyorlar, kovuyorlar Vence'leri.
Sandamsha. Oro.
Hı hı.
Onlarla büyük ihtimal savaşacağız biz. Kolum kanıyor.
Tamam.
Tigri dansha dubu.
Hı.
Kaplan ısırmış onu.
Evet ne oluyor?
Walta lauba
Dışarıda yeşil yapraklar olmak bana getirmek. Ha, bitkisel bir şey yapacağız buna.
Evet ilaç ilaç.
Tamam, geçelim şuralara.
İlaç yapalım.
İlaç yapmamız lazım bitkisel. Yeşil yaprak bulmak, kaplan yarasını iyileştirmek.
Tamam.
Walta lauba waida.
Evet.
Tigri wanidaka.
Umarım doğru bir şey bulursun.
Tamam babacım, getiriyorum ben.
Trauman hatu.
Nehir kenarının, kenarından bulacağız.
Walta laiba waida.
Derin yarası varmış lan.
Derin, derin yaralar.
Ha, bize zaten işaret koymuş o.
Evet. Daha iyi oldu böylelikle.
Bir takıma biz de öğrenmiş olacağız.
Yanlış bir şey değil. Hı hı.
Yeni yeteneklerim açılmış. Ne diyor? İlkel tedavi. Bir sağlık barını elle tedavi etmek için C T R L tuşuna basılı tut. Daha fazla tedavi için yemek menüsünden. Bir de koşma var. Kendi iyileşimine. Ha, tuşla koşarsak iyileşiyoruz. Bir sağlık barı daha kazanıyoruz. Ama
Oo,
yemeği öğreneceğim ben. Yemek bence daha önemli. Sağlık barını ne yapacağız değil mi?
tabii canım öyle.
Bitkiyle şey yaparız.
Daha doğru olur.
Evet, şifa ederiz kendimize.
Şifa ederiz. Türkçe nereden kaldım Emre?
Ya o okuya okuya var ya, benim de şeyim kaydı şu an.
Ben de temin öyle yapmamak.
<laughs>
Hmm, Benim de gitti temin ve izle. An, videonun sonunda anlarsın bak. Beni editlediğin zaman.
Birkaç bölüm sonra nasıl olacak biliyor musun?
Hı.
Herkese merhaba. Ben oyun oynamak, siz izlemek. <laughs> Gitgide buna doğru gidiyor.
Ben Büşra olmak, sizlerle arkadaş olmak. Böyle böyle konuşuyoruz arkadaşlar. Sonra oraya gidiyor yani. Tem bir cümle kurdum yapmamak dedim. Benim de Türkçem kaydı.
Mavi yaprağı şey yaptık da bak yeşil yaprak buymuş. Udam yamyamlar mı dedi o?
Emre sen alana kadar. Ne?
Yamyam varmış.
Nerede?
Görmüyor musun?
Aa, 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 ay tipe bak.
Öldürdüm. Nasıl kafadan gitti lan o?
<laughs> Al onu al onu.
Yamyam var.
Dikkatli ol.
Tamam. Kurt geliyor.
Envanter topla. Envanter topla.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Dur. Şunu yakamıyor muyuz? Gel lan.
Hem bağırıyor.
Şu yeşil yaprağı bir alayım.
Hı.
Allah'ım biri gidiyor, biri geliyor.
Tamam artık çık oradan kıza git yardım et. Kolu gibi.
Yok, iki, iki, iki tane topladım şu an. İki tane daha ihtiyacım var karşıda. İki tanesi. Oo, dur. O ne oğlum?
Oy.
Çok fena saldırıyor.
Evet çok hızlı bir de. Korktum arkadaşlar.
Dur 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 dur. Oha oha.
Belli etmiyorum ama. Ne oluyor? Aa ne oldu?
İyileş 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 iyileş. Oh korktum lan. Farkında değilim.
Ay. Tabii işte her şeyde bir şey alırken de tehlike var.
Evet. Fark etmedik işte mal gibi.
Hı hı. Aslında bunu göz ardı etmeyecektik.
Biri daha ölmüştü. Nerede onun cesedi? Heh, buradaymış.
Hı hı. Önünde.
Tamam. Şu kırmızı yanına da alayım.
Solda bir tane daha kırmızı bir şey var.
Nerede?
Koşturuyor. Neyse gidelim. Okumuzu alalım. Ok da üretelim. Tamam.
Oldu bence.
Doldurdum cephane. Oku yakmış lan. Ok da yanıyor. Çok iyi.
<laughs> Oldu bence.
Oku söndür. Et bize lazım olur mu?
Olur.
Bir bakayım mı çantama? Çünkü etlerle biz can dolduruyoruz şu an. Değil mi? Ben öyle algıladım galiba.
Evet. Evet. Evet.
yedi tane etim var. Öldürelim.
Öldür bence. Kızın yanına ne zaman gittin?
Gerçi yedi tane et var ya. Bence boş verelim.
Saylan'ın. Aynen Saylan'ın yanına git.
Azaldığında... Evet, vakit kaybetmeyelim. Direkt gidelim.
Evet, Saylan'ın yanına git.
Kadın ölecek, biz ne derdindeyiz.
Hmm.
As.
Ay, bak her yerde bir engel var, görüyor musun? Gelirken ayrı giderken ayrı.
Oo, çok iyi saplıyorum ha kafalarını.
Of, çok iyi. Gerçekten çok iyi buldum.
Hiç hasar almadım.
Haydi arkadaşlar, Saylan'ın yanına gidiyoruz artık.
Ya ben bunun cesedini taşısam ne oluyor?
Umarım uyuyakalmazsam. Ay Emre. Boş ver boş ver. Hadi git kızın yanına, kolu gitti.
Belki etini yeriz ya.
Ay.
Kulaklarını götüreyim bizimkine. Sevinsin gariban.
<laughs> E nasıl yapacaksın, o kulaklarını alacaksın?
Bilmiyorum. Öğreneceğiz işte ondan, dur bakalım. <laughs>
<laughs> Çek kopar ye.
Ben ben sana hediye vermek, kulak vermek. Geldim bacım.
Hı,
Sayla.
hı.
Evet. Bu yiyormuş lan. Yaraya sürecek zannediyordum ben onu.
Aa, ben de yaraya sürecek sanıyordum.
Shaja Tanhi
Bir de bekliyor kurban oldum.
Bugün çok çığlık olmak, sen duymak.
Hu Shlawata.
Bir de bekliyor kurban oldum. <laughs> Tatlı tatlı.
Çığlık varmış. Bu acaba ne yapıyorsun lan?
Dubu.
Yaranın derinine bastırma.
Elleyecek.
He, ağzında bir şey yapmış onu. Şimdi bastır diyor oraya. Yemiyormuş yani, anladın mı?
Ha, ay.
Maalesef sahile bunu yapmam lazım.
Aynen bence de. Bağırma.
Ya büyük ihtimal bakteri ya da enfeksiyon kapmasın diye onu sürüyoruz.
Evet. Çok derin yara ya.
Biraz sakat.
Evet. Vallahi üzüldüm ya.
Oo.
Yaprak üstünü örtüyor.
Yara bandını da koyduk oraya.
<laughs>
Warst.
Teşekkür.
Teşekkürler diyor.
Ben şimdi gitmek ve orası görmek.
Hı.
Orada çok fazla tehlike olmak, kurtlar, ayılar.
Palbugayatar.
Ayı gelirse ne yapacağız lan? Onu merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Ölmez o.
Udam.
Bakalım.
Salwatij.
Bu mağara senin için güvenli olmak, sen diğer Avenger'ları bulmak, onları buraya anlatmak.
Winjawai. Tuhai.
Ha, yani burada toplanacağız.
Hmm. Onları bulup buraya getireceğim.
Evet.
Aynen.
Tamam bacım, anladım ben görevi. Gidiyorum ben. Sen burada kalmak.
Oo.
U.
Yeni köylüler.
Masi shashautan waida takar.
Bak burası bizim artık base. Tamam ben bulacağım
Usayishwada
Hı.
Takkar.
hachauha salwa.
Tamam.
Şu an burada iki kişiyiz benle birlikte. Burayı çoğaltacağız.
Hı hı.
Bu artık bizim yeni evimiz olacak. Bak görüyor musun?
Tamam. Hı hı.
Nakuti şenlik ateşi bizim bölgemiz. Değil mi lan?
Nakuti. <laughs> Nakuti.
Yok yok burasıymış. Köyün burası. Dur pardon yanlış oldu. Hmm. Yaban domuzu. Torba varmış. Tamam. Hadi bakalım gidiyorum ben, görüşürüz. Tamam neyse biraz yetenek kasalım biz de.
Olur bakalım. Yapıyoruz arkadaşlar, yapıyoruz. Bir şekilde oluyor. Bakalım videomuz sonunda nasıl bitecek. Heyecan dorukta.
Biraz benim yer keşfetmem lazım şu an. Bir açalım V ile bir bakalım etrafa. Solda bir ateş var. Mı? Bir muhabbet var solda.
Hı.
Evet.
Gir, gitsene oraya doğru. Gel beraber gidelim.
Ağaçlara bak. Karşıya mı gideyim? Nasıl? Hangi tarafa doğru gideyim?
Karşıya git tam. Ay o ne?
O değil de çok dikkatimi çekti mavi yaprak.
Aman Emre. <laughs> Çok da temiz berrak suyu varmış.
Evet. Ama burası benim çok dikkatimi çekti. Bir dakika bakalım.
Değil mi? Aa kaplumbağa.
Kaplumbağa var. Burada bir muhabbet var.
Aa, dikkatli ol Emre. Vallahi bir şey çıkabilir ha.